Cümleten hello. Emre Geldi'nin arkadaşlar şöyle göstereyim adını. Kendi ismini verdiği parfümü Darwaza. Türkmenistan'da bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bir krater varmış. Hafif bir gaz kaçağı olan bir krater. Burayı yakalım, birkaç hafta sonra söner demişler bilim adamları. elli küsür yıldır yanmaya devam ediyor. Ben de parfümün kalıcılığı bitmek bilmediği için parfüme bu ismi vermek istedim demişti Emre. Parfüm gerçekten kalıcılığı çok iyi arkadaşlar. Buraya ben geçen hafta kullandım bu parfümü. Notlar aldım. İyi ki de almışım, yoksa hepsini unuturdum bunların. Bunları ben size okuyayım. Kalıcılığını, yayılımını falan söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada dört saat önce arkadaşım buradaydı. Dedi ki havalar, yani şu havaya uygun dedi bir parfüm var mı? beş sprey kadar üstüne yaptım. O da hala kokuyor. Kaç saat oldu bak. Yani adam burada bile değil. Boş havada kalan parfüm bile saatlerce kokuyor. Saatler sonra bile odayı dolduracak kadar güçlü bir kalıcılığı, yayılımı falan var arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü bir parfüm. Fiyat olarak biraz e, yaptırabilir, gözünüz ekşiyebilir. Ama gerçekten hani kalıcı yayılım konusunda Emre'nin, ben bu ara sadece Emre'nin parfümlerine sardım. Birkaç tane aldım, birkaç tane daha alacağım. Onların videoları da gelecek. Bundan sonra adam hem yani yüz mililitre uygun fiyata satıyor. Hem parfümlerinin yayılım özellikle. Yani parfümde biliyorsunuz yayılım yoksa parfüm kalıcılığının bir önemi yoktur yani. Özellikle yayılım konusunda Emre'nin parfümleri çok iyi. Emre'nin kendisine de söyledim bunu. Aldığım notları okuyayım arkadaşlar. Açılışta hafif baharat, turunçgil, ambroksan, Sospiro Vibrato ile Bulgari Tiger parfümlerine çok benziyor. İkisinin neredeyse karışımı gibi. Sadece o ikisinin ambroksanlı hali. İlk, ilk sıktığınızda <coughs> sorry. İlk sıktığınızda Sospiro'nun Vibrato parfümüne aşırı benziyor. Ambroksanlı hali geliyor. Yarım saat sonra falan turunçgiller böyle güçlenince artık notada girişte Bulgari Tiger'ın aynısı oluyor arkadaşlar. Sospiro Vibrato veya Bulgari Tiger seviyorsanız bayılacaksınız bu parfüme. Ben ikisini de sevdiğim için parfüme direkt aşık oldum resmen. Gerçekten harika bir parfüm. Mümkün olduğu kadar uzatmayayım diyorum ama anlatmasam da olmuyor. Gireceğim detaylara ufak tefek. Daha çok Tiger'ın ambroksanlı hali gibi yazmışım. Evet öyle. Amber ve dumansı baharat notası sayesinde parfüm birazcık ateş gibi bir koku geliyor arkadaşlar. Böyle bir odunları hani yeni yakarsınız bir ateş kokusu gelir ya hafif. Baharat yüzünden çok hafif böyle, yani neredeyse hissedemeyeceğiniz kadar hafif bir ateş kokusu geliyor. O da o muhtemelen amberin tatlılığıyla dumansı notanın karışımından oluyor. Çok güzel bir şey. Parfüm çok şekil değiştiriyor arkadaşlar.
Bir saat sonra turunçgil notası azalıyor. Çiçeksi nota daha baskın oluyor. İşte o sonlara doğru çiçeksi ve odunsu nota az da olsa dumansı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Parfümün yani Sospiro Vibrato, Ambroxan hiç gitmiyor parfümde. Sospiro Vibrato'nun bir, birkaç saat sonra Ambroxanlı hali oluyor. Vibrato mesela çok satılan bir parfümdür. Çok satılan parfümlerden biri. Ben Emre'ye mesela on beş gündür getir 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 getir. Bitti kalmadı tamam yapacağım deyip duruyor. Bir türlü gelmedi yani. O kadar deli gibi satan bir parfüm. Vibrato denemediyseniz videosunu falan yapmıştım kanalda. Muadil olarak da galiba. Gerçekten harika bir parfüm arkadaşlar. Denemeniz lazım. Yayılımını <clears throat> yayılımını size söyleyeyim. Yayılım kalalım. Kalıcılık. İlk bir saat bir buçuk metre yazmışım ama demin söylediğim şeyden sonra bu ilk bir saat bir buçuk metre <clears throat> pardon. İlk bir saat bir buçuk metre işini siz boş verin. Çünkü dediğim gibi saatler önce ben arkadaşa sıktım dört beş sprey, hala kokuyor evin içi. Yani yayılım beş saat, düz söyleyeceğim. Yayılım beş saat oda dolduracak kadar güçlü. Doğru duydunuz abi. Manyak bir yayılım var parfümde. Sonra bir buçuk metrelere, elli santimlere falan düşüyor ama bunun olması gerçekten çok uzun sürüyor arkadaşlar. Bakın size şöyle söyleyeceğim ben. Ben bunu elimin üstüne sıktım. Deneme amaçlı işte geldiğinde. Abdest aldım abi. Öğlen. Yıkandım haliyle kuruladım. İkindi vakti bir daha abdest aldım. Yine kurulandım. Parfüm o şekilde bile yıkanıp kurulanmış olmasına rağmen toplam on dört saat kaldı. on dört saat kaldı abi parfüm. Toplam hani kokuyu alabildiğiniz süre sekiz buçuk saat. Kıyafette zaten muhtemelen iki üç günü falan görecektir yani. Kalıcılığı falan yani deli gibi kalıcı parfüm. Bunun gerçek ismini niye söylemedi bilmiyorum. Hani belki sadece kendisinden alınsın istemiştir. Olabilir. Yani bunu başka bir yerden denemiş olmanız lazım ki ha ben bu parfümü biliyorum. Şunun muadili, şunun klonu falan hani bir bilginiz varsa yorumlarda yazın. Sabitleyeyim. Diğer arkadaşlar da görsün ne olduğunu en azından. Bununla ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Unuttuğum bir şey varsa kusura bakmayın. Görüşmek üzere.